Selam arkadaşlar. Güncel enerjilerde neler oluyor diye şöyle bir sormak istedim. Aklınızdaki kişiyi yoklayalım istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi neler düşünüyor. Kartları seçiyorum. 4, 5, 6 alalım. Hadi 7, 7, 7 mi alalım? 7 alalım. 7'yi de kenara koyarız. Evet arkadaşlar. Ne düşünüyor sizinki? Bakalım. Sizin hakkınızda pekala. <gasps> Aman Allah'ım. Buna bakarız ne karar aldı diye. Evet arkadaşlar, çok uzun bir açılım olmayacak. Öncelikle söyleyeyim çünkü zamanım biraz kısıtlı. Dışarı çıkmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bu insan sizinle haberleşmeyi düşünüyormuş. Bir şeyleri hızlandırmayı düşünüyormuş ama kule etkisi yaşamış. Beklenmediği haberler almış olabilir tarafınızdan. Umulmadık, beklenmedik, sarsıcı, kendi açısından sarsıcı ya da kendi planlarını sarsıcı nitelikte bilgilere ulaşmış olabilir. Adeta şok olmuş gibi, şok edici nitelik, Uranüsyen enerji görüyorum burada arkadaşlar. Ya da tam tersi olabilir, onu söyleyeyim. Yani ertelenmiş de olmayabilir. Çünkü güncel enerjilerde bu kişi sizinle belki de iletişime geçmeyi düşünüyor arkadaşlar. Çünkü gözü sizin üzerinizde, gördüğünüz gibi. Şuraya baktığımda sizin arkadaşlar kendi alanınızı korumaya çalıştığınızı düşünüyor bu insan. Hatta kendi de aynı pozisyonda olabilir. Ayna gibi birbirini yansıtıyorsunuz sanki. Onu söyleyebilirim. Bu kişi içinde bir şeyleri değerlendiriyor. Hatta bilgi toplayıp yargılıyor olabilir, değerlendiriyor olabilir. Bunu söyleyeyim. Sizi oldukça sağlıklı, maddi gücü yerinde, bereket içerisinde bir kraliçe olarak görüyor bu kişi. Ama kendi alanını koruyan bir kişi olarak görüyor. Nasıl o alana gireceğim acaba bilemiyorum diyor. Belki arkadaşı falan varsa planlar yapıyorlar olabilir ya da nasıl biliyor musunuz arkadaşlar?
Onun vasıtasıyla vesaire bilgi topluyor olabilir. Baksanıza burada bir ekip çalışması var gibi, kendi alanını koruyan, burada bilgi topluyor ve haberleşmeye geçiyor gibi gibi. Burada bir karar almak niyetinde bu insan. Sizinle alakalı çok önemli süreçlerden geçiyor sizinle alakalı, bunu söyleyebilirim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın mahkeme kartımız var burada ve kule kartımız var. Yani bu insanın sanki planları suya düşmüş gibi, bilemiyorum. Belki enerji alanınıza giremiyor, sizden bilgi alamıyor olabilir. Ve bu doğrultuda merak oluştuğu için bir haberleşmede yaşamış olabilir. Ama şu konuyla alakalı üçüncü ihtimalde söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da gerçekleşmiş olabilir. Bu insan sizin hakkınızda ani gelişmeler, ani oluşumlar, gelişmeler olduğunun bilgisini almış gibi görünüyor. Ani hareketlenmeler. Onun hayatında bir şeyler oluyor, bir şeyler değişiyor, bir şeyler yıkılıyor, yeniden kuruluyor gibi gibi haberler almış olabilir. Sanki arkadaşlar bu kişi ne düşünüyor biliyor musunuz? Siz güvenli bir alan içerisindeyseniz, bir kulenin içerisindeyseniz sanki o kulenin yıkılma sürecinde olduğunu düşünüyor ve işlerin daha da hareketlendiğini, hızlandığını düşünüyor bu insan. Enteresan tabii. Belki hayatınızda da böyle bir durum olacak olabilir arkadaşlar. Aniden gelişen beklenmedik hareketlendirici olaylar diyebilirim. Evet. Bu arada bakın ondan bir enerji yansıyor ama bu sizin de enerjiniz olabilir arkadaşlar. Şu anda tabii ki de bunu düşünmek gerekir. Bakın ne hissediyorum biliyor musunuz? Siz konfor alanından kurtulacak olabilirsiniz. Ani gelişen bir olayla kendi içinizde yargılayacaksınız. Bir teklifi değerlendireceksiniz arkadaşlar. Bana birazcık da böyle geliyor. Erkekler için de bu hayatında bir kadın olabilir ama kendisinin dişil enerjisi de olabilir. Kendi alanına sokmuyor. Biraz ürkek, korkak bir durumda. Özellikle söz konusu siz olduğunuzda arkadaşlar. Çünkü bu insanın planladığı gibi gitmiyor sizinle alakalı durumlar. Onu söyleyebilirim. Şu karar kısmına bir bakmak istiyorum. Bir tane kart seçeceğim buradan. Hadi bakalım. Bakın tılsım kralı, tılsım kraliçesi var burada. Ya sizi kendine denk görüyor zaten. Eş görüyor. Böyle bir durum hakikaten var. Ya da arkadaşlar şurada reklam vermeyeyim. Ya da arkadaşlar yani ruh eşi bağlantısı olduğunu görüyor. Bu insan neyi değerlendiriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin ona uygun bir eş olup olmadığınızı değerlendiriyor. Onu söyleyeyim. Şurada bir olay dönüyor farkındaysanız. Bunu söyleyebilirim. Ya bu insan bana gerçekten uygun mu? Uygun muydu? Ben buna şans verdim belki de hani böyle böyle ya da bir şans vermeyi düşünüyorum. Bakın ikisi de elinde kendi şansını tutuyor gibi. Kendi kaynağını tutuyor gibi. Belki yüzüğünü tutuyor. Bilemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şeyler hissediyorum. Enteresan.
Hakikaten ve ölüm. Yani bitirip bitirmemek konusunda düşünceleri var. Derin derin düşünüyor diyebilirim. Aklınızdaki kişi, yani bu ilişki dönüşüme mi girecek yoksa gerçekten bitti mi? Gerçekten aramızda bir şeyler yıkıldı mı? Ya buna inanamıyorum. Böyle bir şey nasıl olabilir? Gerçekten hani şunu şu anda ne aşamasında biliyor musunuz arkadaşlar? İlişkisi devam edenler bence bunu izlemesin. Lakin bu insan neyi düşünüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani hiç bitmez gibi düşündüğü bir ilişkinin gerçekten bittiğini mi, bitti mi, bitmedi mi diye bunu kendi içinde sorguluyor. Bunu düşünüyor en çok. Sizinle olan konuda bunu düşünüyor. Çünkü kendisi arkadaşlar biteceğine bir türlü inanmıyordu. Ama ilahi güç tarafından belki de şu anda neyi düşünüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben çok yara aldım, o da çok yara aldı. Biz şimdi alanımızı koruyoruz. Belki de gerçekten bu ilişkinin bitmesi mi gerekiyordu? Ya belki de gerçekten bu kişi benim hayatımda bir dönüşüme sebep olacak şekilde bir rol oynayıp bir kenara mı çekilmesi gerekiyordu? Bu gerçekten böyle mi? Ben bu insanı kendi eşim olarak görüyordum diye düşünceler içerisinde arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde, bunu bilin. Hani adım atacak mı diye soranlar, adım atma potansiyeli var ama tam tersi de olabilir. Yani adım attıktan sonra ya da atma girişiminde bulunduktan sonra yaşadığı bir hayal kırıklığı, öğrendiği bir gerçek olabilir ve onu bir sorgulama sürecine itmiş olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, kapı da çaldı. Demek ki bitmesi gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.